Türkiye'nin ilk seri katili olarak anılan Kasımpaşa canavarı. 1976 yılında yaşanan bu seri katil cinayeti Türkiye'de bir ilk olarak anılıyor. Tüm cinayetlerin Kasımpaşa şehrinde geçmesinden dolayı da seri katilin adı Kasımpaşa canavarı olarak biliniyor. Cinayet 4 Eylül 1976 günü bir inşaat işçisinin öldürülmesiyle başladı. İlk cinayetin üzerinde fazla durulmadı. Ancak 20 Eylül günü başka biri tekrar aynı şekilde bir demir ile kafasından darbe alarak öldürülünce ve yine olay Kasımpaşa'da gerçekleşince insanlarda bir korku yarattı. Gazete manşetleri Kasımpaşa canavarı ile ilgili haberlerle dolmaya başladı. Bir sonraki cinayetin de yine bir işçinin kafasını demir ile ezmesiyle ortaya çıkması insanları korkutmaya başladı. Ancak en ufacık bir ipucuya bile rastlanmıyordu. Tüm mahalleli gece gündüz Kasımpaşa canavarını aramaya koyuldu.